Arkadaşlar merhaba. Bugün Mega Şövalye Madenci destesiyle kupa kasmaya çalışacağız. Destemizi bu şekilde metadan aldım. Küçük büyü olarak sadece çarpma var. O yüzden biraz sorun yaşayabiliriz. Ama deste ona rağmen iş yapacaktır. Çünkü son zamanlarda buff alan çok kart var. Maçlara geçelim. İlk rakibi de bulduk. Tanıdık bir oyuncu geldi. Daha önce karşılaşmıştım. Golem destesi oynuyor. Biz klasik başlayalım duvar yıkıcılarla. Yani destemizde küçük büyü olduğu için direkt golemi de yapıştırmış oyun bize. Bu arada bu desteği kraliçe yerine slasher veya cadıyla oynayanlar da var. Eğer isterseniz o versiyonu da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde daha güçlü olur diye aldım. Prensi uzağa doğru atalım. Mega Minyon'da vurmasın diye. Şöyle yarasaları attım. Bu arada rakip herhalde Prens'in köprüden atladığını unuttu. Top arabası boşu ölmüş oldu. Maç içerisinde rakibin kartlarını saymak da çok önemli. Şu an kara kartı yok. Sadece kasırgası var. O yüzden madenci atacağım şu şekilde. Aynı anda ikisini de çekemez. Birini çekmek zorunda kaldı. Haydut da çok iyi hasar çıkartıyor. İyi başladık. Sürekli baskı yapalım ki golem atamasın hemen. İksirimiz de doluyor. Yine bir atak başlatalım. Top arabası atar diye düşünmüştüm. Şu an çok fazla iksir harcadı. Mega Şövalye son vuruşu da yapsaydı keşke. Neyse oraya madenci falan bir şey atarız, alırız. Ana kuleyi uyandıralım. Şöyle duvar yıkıcıları atalım. Desteği döndürmek için attım. Evet, şimdi büyük büyümüz yok. Elektro ejdere falan hiçbir şey yapamayacağız. Ortadan attım. 3 taca gideriz belki. Rakip de ona izin vermiyor. <laughs> Şu an kartları çok birikti. Çok az iksirimiz var. Ortaya doğru çekelim. Sağ tarafa doğru çekiyoruz kartları ama hala spamlıyor. Kraliçeyi atalım. Hemen özelliğine basmaya çalışıyorum. Top arabasını da tutalım.
Son 10 saniye maçı da kazanmış olduk. Rakip artık alamaz. Yani gelen bir orduyu 7 iksirle savunduk. Kartların bazılarını sağ tarafa falan çektik. Yani çok zor eşleşme, rakip anti. Yani her zaman oynasak da bu eşleşmeyi kazanamayız. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası 7396. Klasik duvar yıkıcılarla başlayalım. Bu rakiple de aslında daha önce karşılaşmıştım. Genelde havan destesini oynamayı seviyor. Yarasaları bölelim. Soldan bir madenci. Kasırgası olabilir diye bu şekilde attım. Topu da varmış. Farklı bir deste oynuyor. Erkenden bir kraliyet domuzları. Genelde bu desteği oynamadığı için çok büyük bir hata yaptı şu an. Baskı kuralım. Ana kuleyi açacak herhalde. Neyse biz baskı yapalım. Top da yeterli olmadı. Kraliçe hala yaşıyor. Duvar yıkıcıları attım. Duvar yıkıcıların ikisi de vurdu. Rakip şu an herhalde maçı bırakır. Hala kraliyet domuzları atıyor. Neyse. DS'mizde büyük büyü olmadığı için şu an kesin kazandık gözüyle bakamıyorum. Şu an kraliyet domuzları da fazla vuracak. Prens de şu an tam canlı gidiyor. Sol tarafa madenci atalım. Prens'e bir şeyler atmak zorunda. Prens de kuleye vurmaya başladı. Zaten sol tarafa fazla hasar yediği için sağ tarafı da bıraktı. Neyse biz hala sol taraftan gidebiliriz. Hasar almayalım. Çarpmayı atıyorum. Tersten yine gelirse Mega Şövalyemiz hazır. Kraliyet domuzlarını çıkarmayacak elinden herhalde. Neyse biz atağa devam edelim. Özelliğine bastım. Şu an için sağlam da savunma yapıyor. O büyük hatayı yapmasaymış maç çok daha kritik olacaktı. Yine madenciye attım. Sağ tarafa da duvar yıkıcılar vurmuş. Nasıl vurdu görmedim. Kraliyet domuzlarını beklemeyeceğim. Şimdi Mega Şövalye'yi atalım. Sağ taraftan sağlam gidiyoruz. O yüzden soldan da bir atağa kalkalım.
Madenci de sol alıyor. Rahat kazandık. Destemiz de şu an için iş yapıyor. Bakalım son maça da geçelim. Son rakibimizi de bulmuş olduk. Kupası 7429. Bu rakibi tanımıyorum. Yine duvar yıkıcılar elimizde diye onlarla başladım. Rakibin destesi de hızlı dönüyor. 2.6 mı yoksa? Herhalde 2.6 oynuyor rakip. Biraz bekleyelim. Ne atacak? Buz golemi bekliyordum. Dev iskeleti çok geç attı. Çok büyük bir hata. Şu an Mega Şövalye hala vuruyor. 1192'ye kadar indirdik. Yani buradan herhalde çeviremez. Şu an salacak mı acaba? Yok, salmıyor. Çok hızlı başladık yine maça. Bence destemizin de en büyük özelliği hata affetmiyor. İksir avantajına geçtim, her türlü hasar verebiliyoruz. Mega Şövalye'yi de atalım. Bu arada sağ taraftan da haydut vuruyor kuleye. Mega Şövalye ilerlesin, duvar yıkıcıları da atacağım. Fazla iksir harcadı ama güzel savundu. Şöyle kraliçeyi atalım. Şu an az iksirimiz var. Binici biraz vuracak. Hatta bayağı vuruyor şu an. Güzel, son vuruşu da yapamadı. Kraliçenin özelliği tekrar dolsaydı sağ tarafı alırdık. Neyse, madenci biraz çalıştı. İki tarafa da saldırmamız lazım. Arkadan attım prensi. Kraliçe için Mega Şövalye attım arkadan. Güzel bir binici attı. Şu an çok fazla hasar yedik. Biz iki tarafa da hasar verdik yine ama sol tarafa almamız lazım. Şu an yine sağlam gidiyoruz. Biniciyi durduralım. Hemen vermek istemiyorum kuleyi. Duvar yıkıcılar yine vurdu. Sağdan yine duvar yıkıcıları atacağım.
Özelliğine de bastım. Yine iki kuleye saldırdığımız iyi oldu. Ama rakip de güzel geri dönüyordu. Sol tarafı iyi indirdi. Rakipler de bu desteği olduğundan fazla hata yapıyor herhalde. 29 kupa. 7467 kupaya ulaştık. Dünyada da 253. sıradayız. Gelen rakipler de bu şekildeydi. Top oynayan iki tane rakip gelmiş. Neyse ki nerf yiyecek. Yani eskisi kadar bu desteği kullanamayacaklar. Yani önemli kartlara nerf geldiği için güzel bir meta bizi bekliyor gelecek sezon. Deste de bu şekildeydi. Desteği tavsiye ediyorum. Yani rakiplerimiz hata yapmasa bu kadar kolay kazanamazdık. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.